Cümleten selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda aracımı yıkayacağız. Şimdi ekipmanlarımı aldım şu şekilde. Aracımı bugün neyle yıkayacağız? Bugün aracımı şampuanla yıkayacağız. Şimdi aracımı garajdan çıkartıp videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar aracımı size göstereyim. Fazla kirli değil. Bunu görebilirsiniz. Sadece işte şu çamurluk tarafından, lastik tarafından, şuralardan işte çamurlar atması var. Ve üzerindeki tozu da şöyle gösterebilirim size. Belli oluyor mu video? Tamam. Şu şekilde belli oluyor. Hatta şöyle de yapabiliriz. Üzerindeki tozu bu şekilde görebilirsiniz. Fazla kirli değil aracım ama en azından bu yasak zamanda bir video yapalım dedim. Daha önce bir yıkama videosu yapmıştık. O yıkama videosunda iç ve dış yıkama yapmıştım. Şimdi sadece aracımın dışını yıkayacağım. Aracımın dışını yıkarken de ayrıyetten gene bununla yıkamıştım ama tekrardan bununla yıkayacağım. Bunu da size tekrardan göstereyim. Şöyle basınçlı ve köpüklü su atıcı bu. Aracımı bununla yıkayacağız ve buna şu şekilde şampuan koyacağız. Şampuanla yıkayacağız aracımızı. Normal bildiğimiz şampuan. Ve aracımı çıkardıktan sonra da sizlere lastiklerini de göstereceğim. Lastiklerin parlak olduğunu bak. Şu yandan bile görebilirsiniz. Aracın lastik yanaklarının şuralarda parlak olduğunu görebilirsiniz. Neyle bunu parlatıyorum? Bunu da size göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, şu an aracımı dışarı çıkardım yıkamak için. Şu an lastiklerin durumunu size göstereceğim. Parlaklığını sizler de görün. Lastiklerin parlaklık durumu böyle. Yaklaşık yasaklardan bir hafta öncesinde yıkamıştım ve aracımla birkaç video çekmiştim. Biliyorsunuz lastiklerin durumu bu şekilde parlak durumda. Bunu nasıl parlatıyorum size bunu da gösteriyor olacağım. Öncelikle aracımızı yıkamak için bizlere ne lazım? Bu şekilde bir kovamız var. Daha önceki videomda da zaten bu kovayla yıkamıştım. Kovamız, jantların aralarını temizleyebilmek için şöyle bir fırça içine atıyorum. Ve aracımızı çizmeden rahat bir şekilde yıkayalım diye şöyle yumuşak bir Görüyorsunuz. Yumuşacık bezimiz. Ayrıca bulaşık deterjanımız, şampuanımız ve suyumuz. İçini de size göstereyim. Çünkü yasaklardan önce yıkadığım için şöyle aracın içi gayet temiz durumda. Daha yakından gösterecek olursam şöyle aracımın iç temizliği gayet temiz. Arkayı da göstereyim. Görüyorsunuz paspaslar, koltuklar gayet temiz durumda. O yüzden aracın iç temizliğine girmeyeceğim. Sadece dışını temizleyeceğiz. Dışı da temiz aslında. Ama bu yasaklarda en azından bir video daha yapalım. Bu şekilde hem sizlerle sohbet eşliğinde bir video daha yapmış oluruz. Lastiklerin parlaklığına bak, bu yandan daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar, aracınız her ne durumda olursa olsun aracınızı yıkayacağınız zamanlarda aracınızın öncelikle üzerindeki tozu, çamuru öncelikle bir suyla atın. Çünkü yıkayacağımız zaman da aracımızın üzerindeki tozu en azından bezle beraber sürterek aracı çizmemiş oluruz. Öncelikle aracın tozunu bir atın. Ben önce şöyle bir kovan bir doldurayım. Ben önce lastiklerden başlayacağım. Önce jantları güzel bir parlattıktan sonra ondan sonra aracı yıkayacağım. Bu şekilde şampuanı döktüm, görüyorsunuz. Köpürmeye başladı. Köpürttükten sonra da şimdi öncelikle aracımın üzerindeki tozu atacağım. Şimdi aracınız sıcakken lastiklerinizin şuralara tutmamanız gerekiyor. Çünkü bu yamulmalar olabiliyor bu disklerde. Eğilmeler, yamulmalar olduğu zaman da ilerleyen zamanlarda frene bastığınız zamanlarda bu diskler yamulduğu için titremeler meydana gelebiliyor frene basıldığında. Şimdi ben aracımı garajdan çıkardığım için soğuk aracım. O yüzden ben direkt tutabiliyorum. Çünkü aracımla yol yapmadım. Şöyle aracımı önce bir suyla bir ıslayalım.
Arkadaşlar, garajımda bulunan malzemeleri de size şu şekilde göstereyim. Pas sökücü, sıvı gresimiz. Bu da aynı pas sökücü gibi şöyle çok amaçlı yağlayıcı, gıcırtıyı önler. Bu da yapıştırıcımız, parfüm, torpido cilası, çizik giderici, boya koruma, buna baktık. Bu da ayrıca torpido temizleyici, yağmur kaydırıcı ve şu üst tarafta da şöyle yağmur kaydırıcı ve hızlı cilamız var. Şu hızlı cilayı alalım. Aracımız şu an ıslakken bu hızlı cilayı da aracımıza bir uygulayalım bakalım. En azından üzerindeki, daha önce zaten uygulamıştım ama tekrardan bir uygulayalım. Aracım şu an ıslakken bunu uygulayacağım ve üzerindeki yağmur damlaları daha çabuk inecek aşağıya. Şöyle bir ayarını yapayım ben bunun, bakayım. Evet, atıyor. Şurası biraz yamulmuş. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi aracımıza bunu uygulayalım. Hatta bunu uyguladığınızda bakın açılmalar başladı sularda. Bunu uyguladığınızda şöyle yaklaşık 2-3 dakika beklemeniz gerekiyor. Ben beklemeden de göstereyim dedim. Beklemeden de gerçekten işe yarıyormuş. Bakın su damlaları damlacık haline gelmeye başladı. Bakın çekilmeye başladı. Evet, gayet başarılı. Şimdi bunu komple aracımıza uygulayacağız. Şimdi aracıma hızlı cila uygulamasını yaptıktan sonra bir süre bekleyelim. Bu arada da jantlarımızı temizlemiş oluruz. Şimdi jantlarımızı, şu hazırlamış olduğumuz köpüğü, şampuanlı suyu şu şekilde lastiklerimizi temizliyoruz. Aracımızı yıkamaya başlamadan önce.
Şimdi aracımızın lastiklerini güzelce temizledikten sonra aracımızı yıkamaya geçeceğiz. Bu nasıl kullanılır? Şimdi bunu göstereyim size. Burada bir haznesi var. Bu hazneyi böyle çıkartıyoruz. İçindeki suyu dökelim. Ve bu haznenin içine şöyle şampuan dolduruyorum. Oh, güzelce doldu. Şimdi bu hazneyi tekrardan yerleştirelim yerine. Bunun ayarı var. Bu ayarı bir tarafı su atıyor, bir tarafı köpük atıyor ve diğer tarafı da kapatma. Şimdi bu hazneyi zaten şurada da görebiliyorsunuz. En uç tarafındaki bunu böyle ileri aldığımızda bu içerisine su alarak suyla beraber köpük atacak. Ayrıca ortaya aldığımız zaman da buradan da görebilirsiniz. Buradan sadece su atıyor. Bu tarafta kapalı. Şimdi en ileri aldığımızda bir de ayrıca ucu var. Bunun ucunda da şöyle göstereyim. Köpük atma yeri. İşte birkaç tane böyle atma yeri var böyle. Bunları hep beraber deneyeceğiz. Hadi başlayalım aracımızı yıkamaya. Şimdi tabancayı şu şekilde en sona aldık. Şurası köpük atma yerine aldık. Ve ucunu da şöyle en üstteki yere, köpük atma yerine doğru ayarladık ve suyumuzu açıp aracımızı yıkayalım.
Evet arkadaşlar, aracımızı da bu şekilde köpürttüm. Ondan sonra bir haznedeki suyu boşalttıktan sonra bunu ortaya alıyorum su atma yerine ve suyu açıyorum. Arabamızı durulayacağız. Arkadaşlar aracımı şu şekilde güzelce yıkadım, görüyorsunuz. Ve aracımı kurulayacağım. Aracımın kurulama bezi de şöyle göstereyim. Mikrofiber bir bezim var ve ayrıca şu bezler de BİM'de beşli paketlerde satılan şu bezler de çok güzel aracın suyunu çekmekte, haberiniz olsun. Bunlarla temizleyebilirsiniz. Kurulayabilirsiniz. Şöyle deneyelim hep beraber. Önce camda deneyelim. Şöyle. Şöyle.
Çok güzel temizlediğini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, aracımızı bu şekilde güzelce yıkadık ve kuruladık. Şimdi lastiklerimizin daha parlak olabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Ben şimdi bunu göstereceğim. Şimdi bulaşık deterjanı. Bildiğimiz Pril. Pril'i şöyle bir süngere sıkıyoruz. Evet. Lastiğimize güzelce bir yayalım. Aracı yıkamadan önce lastiklerin nasıl parlak olduğunu sizler de gördünüz. Onu bu Pril sayesinde yapıyorum. Şöyle lastiği iyice yediriyoruz. Bunu yapmadan önce lastiğinizi kurularsanız böyle hafif köpürmeler olmaz. Ben hafif sulu olduğu için fazla şey yapmadım. Şöyle güzelce yedirdik. Lastiğinizin yaklaşık bir hafta böyle parlak olduğunu göreceksiniz. Deneyin. Evet dostlar, araç yıkama videomuzu tamamladık. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.